Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma, videoma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım takipçilerim, canım arkadaşlarım? İyidirsiniz inşallah, sağlığınız, sıhhatiniz. Beni soracak olursanız ben de iyiyim arkadaşlar. Yazın kurutmuş olduğumuz kurularımız artık zamanı geldi arkadaşlar. Bugün canım kuru pişirmek istedi. Sizlerle de paylaşayım istedim. Şöyle fazla uzatmadan göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar burada yazın kurutmuş olduğum yeşil fasulyem var, biberim var arkadaşlar. Burada biber kurum var arkadaşlar. Bu bezlerim benim su geçirmiyor, tele gibi bir şeye. Şurada domates kurum var arkadaşlar. Bunları sıcak suyla ıslatacağım. Başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fasulyemizin ağzını kapatalım. Domates kurusunun içine de sıcak su ilave ediyorum arkadaşlar. Böyle ıslatırsanız taze kurutulmuş haline gelir arkadaşlar. Yani tazeyken kuruttuk ya, geri domates haline gelecektir arkadaşlar. Hadi haşlanınca görüşelim. Evet arkadaşlar, şimdi haşlanmış olan kurumuzu süzdürüyoruz arkadaşlar. Biberim çok acıymış arkadaşlar. Evet, bu süzüle dursun. Şöyle soğanlarımızı doğrayalım arkadaşlar. Evet, soğanımızı soyduk arkadaşlar. Şimdi aynısını yapıyorum. Bunu dediğim gibi yumurtalı kavurma da yapabilirsiniz arkadaşlar. İçine bulgur atarak, üstüne sarımsak sosu yaparak yoğurtlu öyle de tüketebilirsiniz. Sıcak su ilave edeceğim arkadaşlar. Biraz da tuz ilave edelim arkadaşlar.
Evet, şöyle bir de tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ettik. Evet arkadaşlar, biraz su daha ilave ettim. Çünkü domates kurumuz ne iyice yemeğimizin pişsin diye. Acı atmama gerek yok arkadaşlar. Zaten acısı bol var. Evet, şimdi ağzını kapatalım. Serviste görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kurumuz iyice pişti. Şimdi tenceremi yakına getireyim. Ama çok acı olmuş arkadaşlar. Keşke o biberleri doğramasaydım. Domatesleri çok güzel oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, duman üstünde kurumuz pişti. Deneyip de yapanlara afiyet bal şeker olsun. Çok güzel oldu arkadaşlar. İnşallah sizler de denersiniz. Sizler de yapar çocuklarınıza yedirirsiniz arkadaşlar. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir başka menüde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.